İçin tüm Türkiye tek yürek oldu. Deprem bölgesine yardımlar kesintisiz sürüyor. Nahçıvan, Gürcistan ve Azerbaycan'dan gelen 128 yardım tırı bölgeye sevk edildi.
Battaniye, yastık, yatak, ısıcı, çocuk bezi. Bu şekilde biz Türk halka ve Türk insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İstanköy ve Rodos adalarında Türk dernekleri tarafından toplanan yardım malzemesi de teknelerle Muğla'ya getirildi.
Hepimiz işte elimizden geldiği kadar bu yaraların bir nebze sarılmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Rabbim Türk milletinin yardımcısı olsun.
Az da olsa onların acılarına biraz su serpiyorsak ne mutlu bize.
Kastamonu'da kadın kooperatifi üyeleri deprem bölgesi için polar üst ve mont dikmeye başladı. Kırıkkale'de Halk Eğitimi Merkezi çalışanları da atölyelerde uyku tulumu ve kışlık giysiler dikiyor. Batman ve Ardahan'da meslek liseleri soba üretimi için harekete geçti. Gönüllü öğretmen ve öğrenciler atölyelerde çalışıyor.
Burada yaklaşık 20-25 öğrencimiz, 15 civarında öğretmenimiz beraber çalışıyoruz. Sabah başlayıp akşam geç saatlere kadar üretime devam ediyoruz.
Muş'ta bulunan 5 işletme ise ürettikleri 100 sobayı AFAD ekiplerine teslim etti. Kars'ta Sarıkamış Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri de afet bölgesine tırlarla odun gönderdi.